Evet sevgili arkadaşım, cümlede anlamın ikinci videosuyla ve harika konularla devam ediyoruz. Bu videoyla bu iş bitiyor. Lütfen sonuna kadar izle ki cümlede anlamı bir daha artık teorik olarak işlemek zorunda kalma. Peki içerik cümlesiyle devam edelim. Burada kalmıştık çünkü. Birinci videoyu izlemediysen mutlaka önce oraya git, ardından buraya gel. Bak buraya. İçerik cümlesinde yazarın yapıtında neyi anlattığını sorgulayacağız. İçerik demek neyi anlattı? Bak buraya lütfen. Zaten bunu çıktı almıştın değil mi bu kitabı? Sana bu kitabı hazırladım. Çıktı aldın. Burayı böyle benim gibi karala. İçerik cümlesi neyi anlattığını sorgular. Ne anlatıyor? Ne anlatıyor sorusunu ben soracağım. Ömer Seyfettin bazı öykülerinde çocukluk ve askerlik anılarını işliyor. Bak dikkat et. Ne anlatıyor? Çocukluk ve askerlik anılarını. Bak bu bir içerik cümlesi. Yazar eserinde Kurtuluş Savaşı'nda insanların çektiği acıları. Ne anlatıyor? İnsanın çektiği acıları. İçerik cümlesi. Bu romanda köyden kente göç eden iyi aileler. İçerik. Son hazırladığı dergide Altın Yayla'nın köylerindeki düğün adetleri. İçerik cümlesi. Farkında mısın? Neyi, ne anlatıyor? İçerik cümlesi. Peki hocam bunun tam tersi üslup cümlesi. Yani eğer üslup cümlesi arıyorsam sanatçının yazım tekniğini, yani nasıl anlattığını, tamam mı arkadaşım? Bu çok önemli. Sözcük seçimindeki ve cümle kuruluşundaki kendine özgülük, kendine haslık benim için önemli burada. Peki hocam bunun hemen örneklerine bakalım. Ha, burada şunu önemli, önemli, önemse lütfen. Görüş, duyuş, anlatış özelliği. Yani e, kişisel e, yazın hayatıyla ilgili verdiği bilgiler. Nasıl yazdığı, tamam mı? Nasıl yazdığı. Peki bakalım sanat eserinde konuyu, anlatılan şeyi, üslup da bunun nasıl anlatıldığını ifade eder. Şu not senin için çok önemli bak. Sanat eserinde konu, anlatılan şeyi, yani içeriği, üslup da bunun nasıl anlatıldığını. Hemen örneğe bakalım ki çok çok iyi anlayacaksın bak bunu. Ömer Seyfettin bazı öykülerinde çocukluk ve askerlik anılarını. Şimdi şuraya kadar bak şöyle. Şurayı sil, tamam bak şimdi bak. Ömer Seyfettin bazı öykülerinde çocukluk ve askerlik anılarını anlatıyor. Ne anlatıyor? Çocukluk ve askerlik anılarını. Hocam ben buna rahat bir şekilde içerik cümlesi diyebilirim. Tamam mı? İçerik cümlesi. Ama hocam dikkat et. Nasıl anlatıyor? Sade bir dil ve parlak kelime seçimleriyle. Hocam bu artık üslup oldu. Anladık mı? Üslup anlatımı. İçerik değil, üslup anlatımı. Bu ilk öykülerinde sıfatlardan, söz sanatlarından kaçınan, şimdi buraya kadar sıkıntı yok. Yalın dili ve ayrıntılı gözlemlemedeki ustalığıyla dikkat çekti. Hocam şurada dil işin içine girdiyse, anlatım işin içine girdiyse burada ne vardır? Üslup vardır. Tamam mı arkadaşım? Bunu lütfen e, bu şekilde bilmende fayda var. Çünkü niye? Benim zaten en önemli içerik yapısıyla üslup arasındaki fark bu zaten. İçerikte ne anlattığı, ne anlattığı, Üslupta da nasıl anlattığı. Tamam mı arkadaşım? Peki kinayeli anlatım ne hocam? Kinayeli anlatımda da cümlede ifade edilen düşüncenin genellikle alaycı biçimde, tersini kasteder şekilde olması lazım. Mesela takımımız bu haftaki maçında muhteşem bir oyunla dört sıfır mağlup oldu. Bak zıtlık var, gördün mü? Veya çocuk o kadar çalışkan ki her dönem en az beş zayıf getirir. Demek ki burada eğer bir zıtlık söz konusuysa neymiş bu? Kinayeli anlatımmış sevgili arkadaşım. Tamam. Olay bu kadar çöz Olay bu kadar kolay. Hiç merak etme. Gelelim şimdi tanım cümlesi, önyargı cümlesi gibi bu tür ifadelere. Hocam dört tane seçenekte işte önyargı, tanım, şu bu diyoruz ya. Cümleleri verir ve cümleleri mesela tanım cümlesidir sorumuz. Burada başka şeylerden bahseder. Bir tane seçenekte bu senin yukarıdakidir. O yukarıdaki işte tanım cümlesi mi, önyargı mı veya diğer aşamalar mı, bunu göreceğiz. Şimdi eğer bizim sorumuz bu nedir sorusuna cevap veriyorsa demek ki sorumuzdaki sorulan o ifade tanımdır. Dolayısıyla şıklarda ben tanım ifadesi arayacağım. Mesela gelgit ayın çekim kuvvetinin tersiyle denizin karaya bla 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 bla. Gelgit'i anlatmış. Bu bir tanım cümlesi. Kafiye bak, farkında zaten virgül geliyor bak. Sanat virgül geliyor. Bir şeyler, tanım, açıklama, gördün mü? Bunlar tanımdır zaten. Çok kolay. Ön yargı ne hocam? Henüz gerçekleşmemiş bir olay veya durumun nasıl sonuçlanacağıyla ilgili olumlu veya olumsuz hüküm veren. Yani sevgili arkadaşım, ön yargında henüz gerçekleşmemiş bir durum var. Bunun nasıl sonuçlanacağıyla ilgili iyi veya kötü hüküm veriyor. Mesela eminim yine sınavı kazanamayacak. Şimdi sınavı kazanamayacak. Daha açıklandı mı? Açıklanmadı. Ama adam bu konuyla ilgili emin, yani hüküm vermiş. O zaman bu bir ön yargıdır. Olumlu da olabilir, olumsuz da olabilir. Fark etmez. Ama ön yargıdır. Yani burada şu deseydi olurdu. Eminim sınavı kazanacak dese de aynı şekilde bir ön yargı. Çünkü hüküm vermiş oldu. Tamam mı? Mesela bakalım buraya. Biliyorum benim oğlum dişçiliği kazanacak. Dişçi olacak. Mesela burada da burada da bilmiyoruz. Ama kesin hüküm var. Göreceksiniz bu işi yüzüne gözüne bulaştıracak. Aynı şekilde bak burada bir ifade var. Bu nedir hocam? Bu ön yargıdır. Peki olasılık ne hocam? Bu tür cümlelerde gerçekleşme şansı, ihtimali, tehlikesi olan bir durumu veya olayı ifade eder. Demek ki ihtimal, şans olacak. Bu kış şiddetli geçebilir. Dün beni arayan Hakan olmalı. Bilmiyorum. Adnan Bey'in yanındaki kardeşi olacak. Kesin değil. Dün evde değildim. Fikret beni aramıştır. Dolayısıyla bunların hepsine gerçekleşme ihtimali olan veya tehlikesi olan, bunlar ihtimal bildiren, olasılık bildiren durumlar. Tamam mı arkadaşım? Peki bir tane dikkatimiz var. Ne zamanları yok daha dikkat. Özlemişiz. Bak buraya, çok önemli bu bilgi. Ek fiilin geniş zamanda kullanılan şu dır dir var ya, dır dir ekinden sonra cümleye ihtimal, olasılık, tahmin, kesin, kuvvetlendirme anlamı kattığını da bil. Yani şu dır dir ekini görüyorsan yüklemde cümleye ihtimal, olasılık, tatmi, tahmin, kesinlik, kuvvetlendirme anlamı. Mesela bizim oralar şimdi yeşillenmiştir. Tahmin var.
Yurt dışına gidince bizleri unutmuştur. Yine tahmin ihtimal var. Sınav iki basamak halinde uygulanacaktır. Kesinlik var. Anladık mı olayı? Anladık. Ama sana bir şey söyleyeceğim bak şimdi. Şu ipucu var ya çok önemli. Hocam tahmin cümlesiyle olasılık cümlesi arasındaki fark ne biliyor musun? Tahminle olasılık. Çünkü, çünkü birbirine çok benziyor. Dikkat dikkat. Tahmin cümlelerinde ikilem yok. Tahmin anlamlı cümlelerde tecrübeden hareketle emin olma var. Emin olma. Tahmin ama ikilem yok bak dikkat et. Olasılık cümlelerinde de ikilem var. Yani öyle de olabilir, böyle de olabilir var. İşte şuraya sen yıldız atman lazım sevgili arkadaşım. Çok önemli bir bilgi. Dikkat. Bu kış şiddetli geçebilir. Şimdi burada bir ihtimal olumlu olumsuz geçebilir, geçmeyebilir. Anlayabiliyorum değil mi ben bunu? O zaman ben burada olasılık olarak kesinlikle görebilirim. İkilem olabilir çünkü. Şiddetli de geçebilir, geçmeyebilir. Ama bak hırsızlığı kesin o yaptı. İkisini de bilmiyorum ama bunda başka bir seçeneğe hacet yok. Kesin o yaptı. O zaman bu ne? Hocam bu tahmin. Anladık mı olayı? Bu çok önemliydi ve sen bunu cebine attın arkadaşım. Tamam mı? Hemen yukarı çıkalım. Varsayım. Sevgili arkadaşım, varsayım bir olayın gerçek olup olmadığını bilmeden gerçek sayma eylemidir. Bak gerçek sayma. Varsayalım. Yani diyelim ki, farz edelim ki, tut ki, kabul edelim ki. Şu önemli arkadaşım. Şu ifadeler varsa kesin varsayım vardır. Diyelim ki, farz edelim ki, işte kabul edelim. Bunu gördüğün zaman hiç bakmana gerek yok. Hocam varsayımdır. Kesin varsayımdır. Tamam. Değerlendirme. <clears throat> Peki bak buraya, özür dilerim. Değerlendirmede belli bir eser, kişi ya da durum üzerinde değerlendirme yapacağız ya biz. Nasıl olacak? Mesela sanatçı şiirinde yabancı sözcüklere hiç yer vermemiş. Nesnel bir değerlendirme. Yok yani. Ama bak buraya öznel bir değerlendirme olabilir. Şiirde her insanı derinden etkileyen hayal alemlerine yer verilmiş. Şimdi her insanı derinden etkileyen ifadesi öznel bir yargı. Dolayısıyla ikisi de değerlendirme yapmış ama biri nesnel değerlendirme, biri öznel değerlendirme. Bu bakımdan da ikisinin farkını anlamak önemli. Sevgili arkadaşım, aşamalı durum bildirimi ne? Peki bak buna şimdi aşamalı durum bildirimi bir olayın veya durumun olumlu ya da olumsuz yönde giderek, artarak veya, tamam mı? Mesela kadın her geçen gün biraz daha kötüleşiyor giderek. Terzilik gün geçtikçe yok olan giderek. Bir yerden bir yere aşamalı durum, anladın mı? Gün geçtikçe giderek daha fazla anlamında. Olumlu olumsuz fark etmez ama. Yakınma ve siteme bak. Bir ipucuyla karşılayalım. Yakınma cümlesi ile sitem cümlesindeki fark hocam çok önemli. Yakınma cümlelerinde olumsuz durumdan duyulan bir problem var. Yani eğer adam yakınıyorsa olumsuz bir durumdan kaynaklı rahatsızlık başkalarına anlatıyor. Yani aslında bak şimdi sitem cümlelerinde olumsuz durumdan duyulan rahatsızlık kişinin yüzüne. Şöyle kodlayabiliriz. Tamam mı hocam? Şimdi yakınma, yakınma ve sitem. Değil mi? Şimdi yukarıda şöyle gelelim. Bak sana göstereceğim. Yakınma ve sitemi sevgili arkadaşım. Şöyle şu boşluğu silelim de tekrar yazalım. Hı, şurada kalsın. Yakınmayı şöyle bak çok kolay bir şekilde bak. Yakınma. Tamam mı? Şuraya da sitem diyorum.
Arkadaşım yakınma, dedikodu. Başkasının arkasından ama sitem yüzüne. Anladın mı? Olay bu kadar basit. Yani birinin arkasından atıp tutuyorsan yakınıyorsundur. Dedikodu yapıyorsun çünkü. Ama adamın yüzüne pat pat söylüyorsam sitem ediyorsundur çünkü yüzüne vuruyorsundur. Olay bu kadar basit. Bak buraya. Dün yüzüme bile bakmadan gittin sen. Eğer sen sen yüzüne söylemiştin. Hocam bu sitem. Her gün o evi temizlemekten bıktım. Kime söylüyor? Yani e, birini arkasından da söylüyor olabilir. Burada bir insan yok değil mi? O zaman bu ne? Yakınma. Adam artık bıkmış ama kimsenin yüzüne söylemiyor. Kendi kendine konuşuyor. Keşke o gün evden çıkmasaydık. Yine biz çıkmasaydık. O zaman burada ne var? Yine bir sitem var. Dolayısıyla bunu sen dedikodu, arkadan konuşma, gıybet, günah neyse artık meşrebin, yakınma ama yüzüne söylüyorsa sitem olduğunu bileceksin arkadaşım. Tamam mı? Harikasın. Şimdi hayıflanma ile pişmanlığa bakalım istersen. Yine bu da bir garip böyle birbirine çok yakın ipucuyla bunun işini halledelim. Hayıflanma cümlesiyle pişmanlık cümlesi arasındaki fark neymiş? Hadi bakalım. Hayıflanma cümlesinde yapılmayan bir işten dolayı üzüntü var. Yapılmayan, bak olumsuz yani gerçekleşmemiş. Ama pişmanlık cümlelerinde yapılan bir işten kaynaklanan durum söz konusu. Bu sana çok önemli bir bilgi olarak kalsın burada. Bak buraya. Keşke ona o kadar kötü sözler söylemeseydim. Kötü söz söylemiş mi? Abi geçti iş işten hocam. Artık bu adam pişman. Pişman. Çünkü artık söylemiş. Keşke emekli ikramiye aldığımda ev alsaydım. Ev almış mı? Almamış. O zaman ne? Hayıflanma. Anladık mı olayı? Gerçekleşmemiş ama gerçekleşmiş. Ah gençken gezip eğlenmek varmış. Gezip eğlenememiş gençken. O zaman bu ne? Hayıflanma. O zaman demek ki yapılmamış. Buzlu yollarda arabayı o kadar hızlı kullanmamalıydım. Arabayı kullanmış ama buzlu yolda kullanmasaydım keşke diyor. O zaman bu da ne? Pişmanlık. Değil mi arkadaşım? Olay bu kadar kolay sevgili kardeşim. İnan bana çok kolay yapacaksın bunları. Şimdi bir de şurada bizim gerçekleşmemiş beklenti bildiren cümleler var. Mesela sınavdan iyi bir puan alacağını umuyor. Ümit etmek, umuyor, gerçekleşmemiş beklenti. Sınavdan iyi puan alacağını umuyordu mesela. Bunlar ne? Gerçekleşmemiş ama bir beklenti var. Daha çok da böyle ummak üzerine, yani şu ifade üzerine. Kanıksama. Hocam önemli bir sözcük. Bu çıkabilir. Ben bunu önemsiyorum. Çıkma ihtimali de yüksek. Bir şeyin çok duyulması, çok tekrarlanması sebebiyle ondan etkilenmez hale gelmek. Hocam yani mesela çalış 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 tamam anne ya, çalış çalış tamam babam ya olayı var ya. İşte burada hocam ne yapıyor? Sen artık bundan artık etkilenmez hale gelmişsin. Mesela halk benzine zam gelmesi artık tepki göstermiyor. Artık duya duya alıştıysa bu nedir? Kanıksamadır sevgili kardeşim, tamam mı? Duya duya alışmış olmak kanıksanma, kanıksanma demek. Peki yadsıma ne? Bu çok önemli bir sözcük daha bu da.
Paragrafın nabzı kitabımızın sonunda da var. Yadsıma, inkar etme, kabul etmeme. Kabul etmeme. Bak farkındaysan. Yok canım uyumuyorum. Sadece gözlerimi dinlendiriyorum. Burada ne var? Yadsıma var. Niye? Çünkü bu kabul etmiyor. Kabul etmiyor, inkar ediyor. Çalışmadan, gayret etmeden başarılı olmak mümkün değildir. Bu yadsınamaz bir gerçektir. Yani bu, bu inkar edilemez. Kabul edile, mutlaka kabul etmemiz gereken bir gerçektir demek istiyor. Tamam mı abicim? Olay bu kadar basit. Şimdi karşılaştırma ifadesi. İki kavram, nesne, eser, kişi arasında yapılan kıyaslamaya karşılaştırma derim ya ben. Haydi buyurun bakalım nasıl yapıldığını görelim. Şimdi Adnan yaş olarak Ahmet'ten büyüktür. Hocam Adnan'la Ahmet'i ne yapmış? Yaş olarak şey yapmış. Yeni şiirler eski şiirlere göre daha anlaşılır bir dille ama daha anlaşılmaz imgelerle yazılmaktadır. Bak Ahmet'ten e göre, sağlığım geçen haftaya göre, televizyon sinema kadar, e kadar. Bunlar hep televizyon, sinema, sağlığım, geçen hafta, bu hafta. Demek ki bunlar ne hocam? Karşılaştırma cümleleri. E, hocam o zaman senin artı dört netin hayırlı olsun. Benden bu kadar. Çünkü bu konu bu kadar sevgili arkadaşım. Şimdi geldik sevgili arkadaşım. Artık büyük emek verdin. Tam on altı gündür sabrettin. Ve soru çözümü kısmı karma dil bilgisi testinde on yedinci gün, yani yarın seninle beraber olacağım. Peki o zaman yarın dil bilgisi testinde görüşmek üzere. Hoşça kal.